Değerli öğrenciler, Fen ve Fizik günlüklerine hoş geldiniz. Bugünkü konumuz yine madde konusu. Bugün tekrar maddenin halleri ve ısı alışverişini anlatacağım. Tekrar herkese başarılar diliyorum. Maddeler doğada katı, sıvı ve gaz olmak üzere üç fiziksel halde bulunur. Bulundukları fiziksel halleri, molekülleri arasındaki uzaklıklar ve moleküllerin birbirine uyguladıkları çekim kuvvetleri belirler. Moleküller arası bağlar, iyonlar arasındaki bağa göre zayıf bir bağdır. Taneciklerin enerjisi arttıkça moleküller arasındaki çekim kuvveti de azalır ve tanecikler arası mesafe artar. Yani moleküller arası çekim kuvveti fazla olan madde katı, çekim kuvveti çok az olan madde ise gaz haldedir. Yani kısaca iki atom arasındaki bağlar koparsa kesinlikle gaz hale geçecek. Eğer madde yani atomlar arasındaki bağlar kopmasa, çekimi daha fazlaysa, arasındaki bağlar güçlüyse, kuvvetliyse kesinlikle katı hal diyeceğiz. Peki devam edelim değerli öğrenciler. Taneciklerin enerjilerinin artması ya da azalması aldıkları ya da verdikleri ısı miktarına bağlı olarak ne olur? Değişir. Tanecikler ısı aldıkça enerjileri artar. Moleküller arası bağlar zayıflar ve hal değiştirilir. Zaten burada şekilde de görüldüğü gibi. Atom parça atomlar burada yavaş yavaş ısındıkları zaman, enerji aldıkları zaman yavaş yavaş ne olur? Titreşmeye başlarlar. Yani aralarındaki bağlar ne oluyor? Kopmaya başlıyor ve başka bir formasyona geçiyor. Yani kısaca hal değiştiriyor. Isı alan taneciklerin enerjisi artar, moleküller arası bağlar zayıflar ve farklı bir hal değişime uğrar. Katı ise sıvıya, sıvı ise gaza dönüşür. Katı haldeki madde ısı alarak sıvı, sıvı haldeki madde de ısı alarak gaz hale geçer. Bu hal değişimleri sırasında taneciklerin enerjileri ve hızları artarken moleküller arası bağlar zayıflar. Gaz halde sıvı hale, sıvı halden de katı hale geçerken tam tersi olaylar meydana gelir. Peki devam edelim. Erime ve donma ısısına bakalım. Katı haldeki maddenin ısı alarak sıvı hale geçmesi olayına erime denir. Erime katı maddelerde görülen fiziksel bir olaydır. Her saf maddenin erimeye başladığı sıcaklık ve erimeleri için gerekli ısı miktarları birbirinden kesinlikle nedir? Farklıdır. Buralar çok önemli. Erime sıcaklığı ve noktası.
Saf katı maddenin sıvı hale geçmeye başladığı andaki sıcaklıktır. Katı maddelerin sıcaklıkları erime sıcaklığına ulaştığında tamamen sıvı hale geçinceye kadar sabit kalır. Yani değişmez. Örneğin burada erime sıcaklığına bakalım. Buzun sıfır, demirin bin beş yüz otuz altı derece, gümüşün dokuz yüz altmış derece. Saf katı maddelerin erime sıcaklıkları her zaman birbirine kesinlikle nedir? Farklıdır. Peki erime ısısına bakalım. Erime sıcaklığındaki bir gram saf katı maddenin bir gram saf sıvı hale geçmesi için gerekli ısı miktarıdır. L E ile gösterilir. Yani L erime. L E demek L erime demek. Birimi ise joule bölü gramdır. Her saf katı maddenin erimesi için gerekli enerji miktarı yani erime ısısı her zaman ne olacak? Birbirinden farklı olacak. Bu nedenle maddelerin erimesi için gerekli enerji miktarları da birbirinden farklıdır. Örneğin bir gram buzu eritmek için gerekli enerji miktarı üç yüz otuz dört nokta dört joule iken bir gram demirin eritmek için gerekli enerji miktarı yüz on yedi nokta sıfır sıfır dört joule'dur. Her maddenin kendine has neyi vardır? Bir erime ısı enerjisi vardır. Zaten yanda bir tabloda verildiği gibi buzun üç yüz otuz dört, demirin yüz on yedi, civanın on bir, kurşunun yirmi iki, alüminyum üç yüz yirmi bir, bakırın yüz yetmiş beş. Kısaca saf katı maddelerin erime ısıları her zaman birbirinden kesinlikle nedir? Farklıdır. Burada da zaten resimde görüldüğü gibi metaller ısı alarak ne yapar? Erirler. Tekrar ısısını kaybettikleri zaman sertleşir. Kıymetli öğrenciler, devam edelim. Burada buzun ısı alarak hal değişimini görüyoruz. Normal şartlarda ısı aldığı zaman yavaş yavaş ne olacak? Eriyecek ve sıvılaşacak kıymetli öğrenciler. Saf katı maddelerin tamamının erimesi için gerekli enerji miktarı erime ısısına bağlı olduğu kadar madde miktarına da bağlıdır. Buralar çok önemli. Saf katı maddelerin tamamının erimesi için gerekli enerji miktarı erime ısısı, erime ısısına bağlı olduğu kadar madde miktarına da nedir? Bağlıdır. Şekilde gösterilen buz küplerinden bir tanesinin erimesi için gerekli enerji miktarı ile üç tane küpün erimesi için gerekli enerji miktarı her zaman birbirinden farklıdır. Yani saf katı maddelerin tamamının erimesi için gerekli enerji miktarı maddenin kütlesine ve erime, esas, e, erime ısısına, yani maddenin cinsine bağlıdır. Kıymetli öğrenciler, burası çok önemli. Buraya yıldız atıyorum. Burası çok çok önemli bir cümle. Sorularda sürekli karşımıza geliyor. Saf katı maddelerin tamamının erimesi için gerekli enerji miktarı maddenin hem kütlesine hem de maddenin cinsine, yani erime ısısına bağlıdır. Buna göre bir gram buzun erimesi için gerekli enerji miktarı üç yüz otuz dört nokta dört joule iken yüz gram buzun erimesi için ne kadar enerji gerekir? Diyeceğiz ki bir gram bir gram buzun erime ısısı için üç yüz otuz dört nokta dört joule enerjiye ihtiyaç varken acaba diyor ki yüz gram buzun erimesi için ne kadar enerjiye ihtiyaç var? İçler dışlar yaptığımız zaman X burada ne kadar çıkacak? otuz dört bin, üç yüz otuz dört bin kırk çıkacak. Ya da otuz üç bin dört yüz kırk çıkacak. otuz üç bin dört yüz kırk joule çıkacak. Kıymetli öğrenciler. Sıvı haldeki maddenin ısı veren katı hale geçmesi olayına biz ne diyeceğiz? Donma diyeceğiz. Yani bir madde ısısını kaybettiği zaman kesinlikle ne olacak? Donacak. Sıvı haldeki maddenin ısı vererek katı hale geçmesi olayına biz ne diyeceğiz? Donma. Donma sıvı maddelerde görülen fiziksel bir olaydır. Peki donma sıcaklığı nedir ya da donma noktası ne demek kıymetli öğrenciler? Saf sıvı maddenin katı hale geçmeye başladığı andaki sıcaklıktır. Sıvı maddelerde donma sıcaklığına ulaştığında tamamı katı hale geçinceye kadar sıcaklıkları ne olur? Sabit kalır. Saf bir maddenin erime sıcaklığı ile donma sıcaklığı birbirine eşittir ve her saf madde için birbirinden farklıdır. Burada bir tablo var kıymetli öğrenciler. Tabloya baktığımız zaman örneğin buzun donma sıcaklığı sıfırdır. Demirin bin beş yüz otuz altıdır, gümüş dokuz yüz altmıştır. Kıymetli öğrenciler, burada donma sıcaklığıyla erime sıcaklığı her zaman birbirinin tersidir. En başa, videoyu en başa aldığınız zaman bu tablonun erime sıcaklığını gösterdiğini de görürsünüz. Yani donma sıcaklığı ile erime sıcaklığı her zaman birbirinin ne olacak? Tersi olacak. Peki kıymetli öğrenciler, devam edelim.
Donma ısısına bakalım. Donma sıcaklığındaki bir gram saf sıvı maddenin bir gram saf katı hale geçerken ortama verdiği ısı miktarıdır. Yani L D ile gösterilir. L D demek donma ısısı demek. Birimi jül bölü gramdır. Her saf sıvı maddenin donarken ortama verdiği ısı miktarı donma ısısı birbirinden ne olacak? Farklı olacak. Örneğin bir gram suyun bir gram buz haline geçerken ortama verdiği ısı miktarı üç yüz otuz dört nokta dört jüldür. bir gram sıvı demirin bir gram katı demir haline geç, geçerken verdiği ısı miktarı da ne olacak? yüz on yedi nokta sıfır nokta dört jül olacak. Peki civa, bir gram civa ne kadar gerekiyor? on bir nokta yirmi sekiz. bir gram kurşun ne kadar gerekiyor? yirmi iki nokta elli yedi. Peki bir gram alüminyum üç yüz yirmi bir nokta sıfır iki. Peki devam edelim kıymetli öğrenciler. Ayrıca saf sıvı maddelerin donarken ortama verdikleri ısı miktarları kütlelerine de bağlıdır. Katı hale geçen, katı hale geçen sıvı miktarı ne kadar fazla ise ortama verilen enerji miktarı da o kadar ne olacak? Fazla olacak. Peki, peki aynı maddenin aynı maddenin özelliğine bakalım. Erime sıcaklığı ile donma sıcaklığı her zaman birbirine ne olacak? Eşit olacak. Demin anlatmak istediğim bu. Bu tablo çok önemli. Bu tablo hep sürekli soru çözdüğümüzde sürekli bu bilgiler bizim karşımıza gelecek. Lütfen kıymetli öğrenciler videoyu durdurarak da buraları tekrar not alın, tekrar dinleyin. Aynı madde için erime sıcaklığı ile donma sıcaklığı birbirine eşit olacak. Erime ısısı ile donma ısısı her zaman birbirine eşit olacak. Erime sıcaklığı ile erime ısısı birbirinden farklıdır. Donma sıcaklığı ile donma ısısı birbirinden farklıdır. Ayrıca bir madde erirken ne kadar ısı almışsa donarken de o kadar ne yapar? Isı verir. Yani ne kadar o madde erirken ne kadar ısı almışsa donduğu zaman da o kadar o ısıyı ne yapması lazım? E, geri yansıtması lazım ki donması için. Ya da geri vermesi lazım. Kaybetmesi lazım. Peki kıymetli öğrenciler, buharlaşma, yoğunlaşma ya da yoğuşma, diğer ismiyle yoğuşmaya bakalım. Yoğuşma ısısına bakalım. Sıvı haldeki maddelerin ısı alarak gaz hale geçmesi olayına buharlaşma denir. Buharlaşma olayı her sıcaklıkta gerçekleşebilir ancak sıcaklık arttıkça buharlaşma hızı artacaktır. Kıymetli öğrenciler, bazen sorularda geliyor. Yüzey, yüzey alanı genişledikçe buharlaşma ne olur? Artar. Yüzey alanı küçüldükçe buharlaşma ne olur? Azalır. Kaynama maddenin her noktasında görülür.
Yani kaynama maddenin o sıvının her noktasında görülürken buharlaşma sıvının yüzeyinden meydana gelir. Yüzey alanı büyüdükçe buharlaşma fazla olur. Yüzey alanı küçüldükçe buharlaşma ne olur? Azalır. Burada lütfen e, dikkat edin. Bazen sorularda bunlar da geliyor. Buharlaşma olayı her sıcaklıkta gerçekleşebilir. Ancak sıcaklık arttıkça buharlaşma hızı da ne olacak? Artacak. Buharlaşmanın en fazla olduğu sıcaklık sıvı maddelerin kaynama sıcaklığına ulaştıkları sıcaklıklardır. Kaynama sıcaklığındaki bir gram saf sıvı maddenin bir gram gaz haline geçmesi için gerekli ısıya ise buharlaşma ısısı denir. Birimi yine joule bölü gramdır. Saf sıvı maddelerin buharlaşma ısıları birbirinden farklı olduğu için buharlaşma ısısı ayırt edici bir özelliktir. bir gram suyun buharlaşması için gerekli enerji miktarı iki bin iki yüz elli yedi joule bölü gram iken bir gram alkolün buharlaşmak için gerekli enerji miktarı sekiz yüz elli dört virgül doksan yedi joule bölü gramdır. Yani kısaca her maddenin kendine has bir neyi vardır? Buharlaşma ısısı vardır. Sıvıların buharlaşmaları için gerekli enerji miktarları buharlaşma ısılarından başka miktarlarına da bağlıdır. Burası da önemli. Yani on gram suyu buharlaştırmak için gerekli ısı miktarıyla yüz gram suyu buharlaştırmak için gerekli ısı miktarları yani ne olacak? Enerjiler ne olacak? Farklı olacak. Su iki bin iki yüz elli yedide, alkol sekiz yüz elli dörtte, eter iki yüz doksan altıda, aseton beş yüz yirmide nedir? Bunların buharlaşma ısı, ısı, ısı e, yani buharlaşmaları için gerekli olan ısı miktarlarıdır. Kısaca biz ne diyeceğiz? Farklı sıvıların buharlaşma ısıları da ne olacak? Birbirinden farklı olacak kıymetli öğrenciler. Peki devam edelim. Gaz haldeki maddenin ısı vererek sıvı hale geçmesi olayına biz ne dedi? Ee, biz burada yoğuşmaya da yoğunlaşma diyeceğiz. Yoğunlaşma buharlaşmanın tersi bir olaydır. Yoğuşma sıcaklığındaki bir gram gaz maddenin bir gram sıvı madde haline geçerken ortama verilen ısıya yoğuşma ısısı denir. Birimi joule bölü gramdır. Her saf gaz maddenin yoğuşurken verdiği ısı miktarı ne olacak? Farklı olduğu için yoğuşma ısısı da ayırt edici bir özellik olacak. Kısaca her maddenin kendine has neyi vardır? Bir yoğuşma ısısı vardır kıymetli öğrenciler. Şimdi kıymetli öğrenciler, örneğin bir, mat, bir buz parçası elimizde olsun, katı. Sonra biz bu katı parçasını yavaş yavaş eritelim. Sonra ne olsun? Gaz olsun. Kıymetli öğrenciler, buz parçasına ısı verdiğimiz zaman eğer yavaş yavaş eriyorsa katıdan sıvıya doğru ne olacak? Bir hal değişmesi meydana gelecek. Yani biz bu olaya ne diyeceğiz? Erime.
Sıvıya yüksek miktarda ısı verildiği zaman yavaş yavaş olacak, kaynayacak, buharlaşacak ve gaz fazına geçecek. Biz buraya ne diyeceğiz? Kaynama ya da buharlaşma diyeceğiz. Buharlaşma. Peki tekrar tekrar ben bu kaynayan ya da buharlaşan maddeyi soğuk bir ortama koyuyorum ve yoğuşturuyorum ya da yoğunlaştırıyorum. O zaman ısısını ne yapacak? Başlangıçta aldığı ısı miktarı kadar ısısını kaybedecek ve sıvılaşacak. Ben bu olaya ne diyeceğim? Yoğuşma. Tekrar sıvı olan maddeyi soğuk bir ortama koydum. Örneğin buzdolabına koydum. Dondurmak istiyorum. Bu olaya da ben ne diyeceğim? Donma olayı. Donma, donma olayı diyeceğim. İşte biz bunlara ne diyeceğiz? Hal, diye, e, hal değişimi diyeceğiz. Özellikle sorularda, testlerde sürekli e, bu hal değişimi karşımıza gelebiliyor. Lütfen bunların sıralarına dikkat edelim. E, tanımlarına dikkat edelim. Çünkü sürekli karşımıza bunlar gelecek. Gaz halindeki maddenin yoğuş, e, yoğunlaşırken ya da yoğun, e, yoğuşurken ortama verdiği ısı miktarı da yoğunlaşma ısısına kütlesine ne olacak? Bağlı olacak. Sıvı madde buharlaşarak gaz haline geçmek için ne kadar ısı almışsa gaz halindeki sıvı hale geçerken aynı ısı ortama ne yapacak? Geri verecek. Biz en başlangıçta bunu söyledik. Yani yüz gram bir madde varsa eğer e, kaynayıp buharlaşıp gaz hale geçmişse, atıyorum bin jül bir enerjiye ihtiyaç duyulmuşsa, tekrar o madde o bin jülü geri verecek, soğuyacak, tekrar ne olacak? Sıvılaşacak. Yani başlangıçta aldığı enerjiyi ne yapacak? Tekrar geri verip eski haline dönecek. Peki kıymetli öğrenciler, devam edelim. Burası çok önemli. Saf maddelerin kaynama sıcaklıkları ile yoğunlaşma sıcaklıkları eşittir. Burası çok önemli. Buraya bir yıldız atıyorum. Lütfen buraya çok dikkat edin. Buharlaşma ısıları ile yoğuş, yoğunlaşma ısıları olacak? Eşit olacak. Ayrıca sıcaklık arttıkça sıvı maddelerin buharlaşma hızları da artar. Yağmurun yağması, yağmur yağması da bir yoğunlaşma olayıdır. Bu nedenle yağmur yağarken havanın sıcaklığı ne olur? Yağmadan hemen önceki zamana göre biraz artar. Başlangıçta yağmur yağmadan önce hava biraz soğuktur. Yağmur yağdığı zaman yağmurdan sonra ortamın sıcaklığı ne olacak? İster istemez birkaç derece ne olacak? Artacak. Çünkü e, sonuçta madde gaz halden sıvıya dönüşmüştür. Kendi ısısını ne yapmıştır? Ortama yaydığı için. Peki devam edelim kıymetli öğrenciler.
Her saf maddenin sıcaklığı hal değiştirme sıcaklığına ulaştığında sabit kalır. Yani katı madde erime sıcaklığındayken sıvı madde donma ya da kaynama sıcaklığındayken gaz madde yoğunlaşma sıcaklığındayken de sıcaklıkları ne olur? Sabit kalır. Her zaman sabittir. Burası çok önemli. Lütfen buraya da çok çok dikkat edin. Her zaman sorularda bu bilgi karşımıza geliyor. Peki buraya bakalım. Şimdi burada da bir yine bir sorular var. Bu soruları birlikte çözelim. Maddelerin erime sıcaklıklarıyla erime ısıları nedir kıymetli öğrenciler? Farklıdır. Hemen yuvarlak içine alalım. Burada bir alıştırma var. Hemen bunları çözelim. Maddelerin erime sıcaklıklarıyla erime ısıları nedir? Farklıdır. Maddelerin erime ısıları ile donma ısıları nedir? Kesinlikle biz ne dedik? Eşittir. Kaynama sıcaklığı ile yoğuşma sıcaklığı nedir? Eşittir. Kaynama sıcaklığı ile yoğuşma sıcaklığı nedir? Eşittir. Birbirinin neydi? Tersiydi. Saf maddenin buharlaşma ısısı ile yoğuşma ısısı nedir? Aynıdır. Peki beşe bakalım. Kaynama sıcaklığı yüksek olan maddelerin buharlaşma ısıları kesinlikle ne olacak? Yüksek olacak. Kaynama sıcaklığı yüksek olan maddelerin buharlaşma ısıları da ne olacak? Eğer, eğer madde sıcaklığı yüksekse o zaman buharlaşma ısısı da ne olacak? Yüksek olacak. Peki devam edelim kıymetli öğrenciler. altıya bakalım. X ve T maddelerine eşit ısı verildiğinde daha çok daha az T maddesi erir. Bu demek ki yukarıdaki soruyla ilgiliydi. Kıymetli öğrenciler, neyse biz buraya kadar çözdük. Kıymetli öğrenciler, e, dersimiz buraya kadar. E, tekrar videoyu durdurup önemli olan noktaları tekrar e, çalışın. Önemli olan yerleri tekrar e, yazmayı sakın unutmayın. Videoyu durdurarak da e, en önemli olan bölgeleri tekrar e, çalışıp soru çözmeyi sakın unutmayın. İnşallah verimli olmuştur. Tekrar herkese başarılar diliyorum. Önümüzdeki derslerde inşallah bu konularla ilgili e, soru çözeceğiz. Daha iyi pekişmesi için tekrar herkese başarılar. Kendinize iyi bakın.